Tam senin yerin burası. Sniper.
Seviyorum burayı, evet.
A mı diyoruz, B mi diyoruz?
Ama diyorum ben.
B ya. İsteyip B'ye gitmek lazım.
Takip ediyorum sizi.
Silent büyük ihtimalle sniper alacaktım ben. Başta.
Evet, ben iki tanesi satabildim.
Kim sallıyor lan? Şöyle bir şey attım.
Önümüzde adam Eren.
Lan neye takıldım ya? Üf.
Bir de GL Silent diye biri var. Gördünüz mü onu hiç?
Çok adam var. Oy. Anam anam.
Hayır.
Kimdi o? Oy.
Bunlar ne arıyor la burada?
Can da yok.
Doğukan Discord.
Hayır. AP mining kıza sokum sizin ya.
Nereden? Biri
Eyvallah.
adam var, evet.
Bir sis daha atacağım önümüze.
Makinalı adam var şeyde.
İyi aldık onu ha. Refleks diyelim.
Yanmaya başladılar hacı. Orada iyi yanacaklar ha.
Ne bu? Iowa mı?
Orada feci yanacaklar kaçmazlarsa.
Sizden tarafa geldim. Buradan mı gelir diyorsun?
Ya oğlum bombayı ben atıyorum.
Geliyor da.
Benim üstüme bomba atıyor salak herif.
Ya kaldıramıyorum, sisim de yok. Allah kahretmesin ya.
Bu bak kaldırıyor. Aa, oha! Gördün mü tek mermide? <laughs> Beklemiyordum o durumu.
Eren sisin varsa gel, sisin yoksa gelme.
Bende de sis yok.
Bura kıyamet.
Attım ben, kimse basmıyor ki. Soktumun salakları bir bassa.
Bura kıyamet.
Player attım.
Bak alamadı ya. Alamadı ya. Salak herif ya.
Benim ses geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Okey. O koridorda.
Al bir sis daha atıyorum al.
A mı B mi? Ya bu Doğukan squad'da gözüküyor. Niye gelmiyor? Doğukan duyuyor musun beni? Doğukan.
Buradan gidelim ya. Bir geri oynayacağım.
Kesinlikle görüyor abi. Öyle net bak.
Çaktırmamaya mı çalışıyor? Sisin içinde görüyordur doğal olarak.
Görüyor görüyor. Her yeri görüyor piç.
Ben senin göt deliğini görüyorum kardeşim.
Böyle adam kaynıyor olmuyor.
Seviyorlar bu hile işini ya.
Adam kaynıyor.
Nerede o? O bir yerde yatıyor herhalde.
Ulan neredeymiş onlar? Kimseyi de göremedim ayrı.
Abi hepsi orada.
Güzel gitti.
Hepsi orada.
Ah.
Şu salak bizim Optimum Pro mudur, mal mıdır? Bir gelse, bir kaldırsa bak dibindeyiz.
Affedersin. Fakat ben sana yardıma geldim.
Beni başka medik kaldırdı. Bizim oyuncu izliyor ya. Vallahi izliyor bak.
Var ya boşa sıkıyoruz ya. Vuruyoruz da. Başkasına gidiyor ya.
3 tane adam vurdu.
Oğlum B'de kimse kalmamış ya.
Ya normal açı herkes A'ya bastı ama A'yı da alamıyoruz. İşte tuhaf tarafı.
Yok şimdi.
Ya ananı avradını senin ya.
Nerede o? Hadi. Ay.
Abi yer açsanıza ben size geleyim ya. Doğukan gelemiyor herhalde.
Solda adam var.
Gel ya şu şeyi atıyorum ben. Optimum Pro malını. Kick gel.
Ben böyle iyi değil mi? Bir şey yapmıyoruz. Şuradan
Buradalar şurada bak şurada. Şeyin arkasındalar. Buralarda.
Amına koyayım orada beni bekliyormuş ya. Bu Prorok hile mi hacı?
biri sıktı.
Prorok. Prorok var ya hile mi o?
Vuramadım ya, görüyor musun?
Ya makro var ya hile var onda.
Hiçbir fikrim yok. Onun arkası dolu Eren.
Keşke eğilmeden sıksaydım. Oy, çok iyi vurduk ama sonradan vurulduk. Silahın ucundan.
Onlar da Prorok da hile gibime geliyor ama emin değilim.
Eyvallah.
Ya da kesin makro var.
Şimdi o.
M2 karbinle dürbün açmadan beni şey yaptı.
Burada adam var.
Dürbün açmadan indirdi beni. Nasıl indiriyor amına koyayım?
B'ye bir gidelim abi.
Felaket.
Oha ya bak arkadan geliyor.
Tahmini vuruşlar.
Bir de bizim takım basmayan takım fark ettiniz mi bilmiyorum. Basmıyor.
Hadi be.
Evet, evet.
Ne oluyor lan?
Şey oynuyorlar. Bak ben tek başıma gidip gene öldüm yani. Her seferinde tek gidip ölüyoruz anasını satayım.
Bomba. Allah Allah.
Sıra temiz şimdi.
Gel bakalım.
Bu ne lan?
Oy ne sıkıyor lan?
Bir şey diyeceğim. PS yemedim o.
Ne sıkıyor anasını satayım ya.
Bugün bu çok fazla olmaya başladı görmeden vurmak. Buradan ateşe sıkacağız.
İyi al.
Hadi be.
Lan ben bombardıman niye atmayı unuttum be. Bayağı da birikmiştirmişiz ha.
Mustafa abi sen misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Allah Allah.
Mermim yok. Evet.
Buralardayım abi ya.
Mecbur da alacağız.
Bazen böyle mola veriyorum biliyorsun yani.
Atsana Halit şuraya bir sektör ya.
Atamıyorum bizimkiler attığı için. Attılar ya zaten. Atamıyorum o yüzden.
Dün akşam tam senlik maç vardı ya.
Bana bir mermi bir şeyler lazım ya.
Anlatmışlardır sana muhtemelen.
Ne oldu ki? Hayırdır inşallah. Ne kaçırdım ben?
Dün akşam.
Kodumun ibneleri ya.
Buraya ulaşmam lazım.
Dün akşam.
Bizimkiler B'yi alırsa biz de bu oyun.
Nerede ya?
Lan alın B'yi be. Alın B'yi be. Alın lan hadi lan. Hadi lan az kaldı lan. Alın lan. Hadi lan. Ay vallahi aldılar. Helal olsun. İşte tekrar geçebilirim. Hala bekliyor. Alan bitti şimdi. Ne bok yiyecek ya?
Devam edelim.
Ha bitti işte.
Aa,
Lan bomba geldi.
Ahmet kaldırabilir miyim?
He.
karşıda Silent mı var?
Bir.
Hadi ya. Tüh, yetişemedim Ahmet.
Hop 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 hop.
Aldım onları da.
Yok edemezsin. Aşağısı da kalabalık.
Fena geldiler ya. Hit attı adam. Nerededir ki? Burada bir.
Ay ananı avradı, adamın önüne burun buruna gelmişiz.
İki. Hadi be.
Ana daha sektör alamadın.
Alıyoruz reis, çok acele ediyorsun ya.
Şimdi.
Oy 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 ne güzel yedi öyle.
Kaçırdık.
Oo, Ohim de varmış karşıda.
Yeni geldi Ohim. SST ekibine girdi.
Bu sayısız oldu bugün.
Ya sesi geliyor ya. Öldü mü? Ha burada bak, burada burada.
Arkada arkada arkada.
Öldü.
Üf.
Öldü. Başka var mı acaba?
Yo, arkada aldım.
Ya.
Medik oynaman lazım şu an.
Hacı şu B'yi alsak.
Medik mi?
Basmamız lazım.
Tamam abi.
Aha.
Ölünce öyle yapayım dur.
B'yi alsak A'ya bir roketle işi bitiririz.
Keşke az önce deseydin, öldüydüm ya.
Ya da şöyle sızabiliyorsan bekon al. Yakınlara bir yere bekon koy.
Tamam hallederim ya. Medik alırım. Onda da sniper var ne de olsa. Ya da makineliyle oynarım. Şart değil yani böyle oynamak. Böyle göbekli bir bomba.
Adam arkadan geliyor.
Hacı diyor mu? Dinliyorsunuz mu beni? B'ye gidelim.
Hadi be.
Aşağıdan B'yi alırsak.
Burada Ohim var, Ohim. Eren. Bak
Efendim?
Ohim kim ya? Öldü biri ya.
burada, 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 burada arkada.
Ha kim o?
La diyorum ya Ohim var diye.
Ohim değil o ya. Ben Ohim'le hiç ölmedim.
Bizim Pagan tam bir amsalak.
Oy.
Of.
Kim sallıyor lan öyle?
Hadi geldim ya.
Bir dursun şu.
Abi adamlar önde oynuyorlar la.
Vallahi adam önde oynuyor. Nereden sıkıyor?
Anan avradın arkadan geldi ya.
Sniper olsa vururduk işte.
Ben öne basıyorum arkadan geldi ya. Şaka gibi ya.
Aynı öyle bir orospu çocuk ya abi. Adam valeye kullanıyor ya. Hep aynı yerde bekliyor. Hep aynı yerde. Olduğu yerde bekliyor, adam vuruyor.
Ben ona denk gelmedim herhalde ya. Ne diyordunuz ismine?
Hadi.
Hain şey.
Ya şu Valek nereden alınıyor?
Yapma yapma.
Ha öldü hacı.
Ben de alayım ya. He, olmaz mı?
7.50.
Anasını sattım yerinde. Madem bununla oynuyorlar.
Attır ya. Şansa bak ya. Arkadan geldi vurdu ya.
Abi adamlar bizim şeyi yatmışlar.
Bak basmıyor.
Evet.
Takımımız basmıyor.
Evet.
Oha. Ya böyle iş mi olur ya?
Buralara bir yere yatmıştı demin. Nerede la o?
Niye B'ye gitmiyorsunuz da buralarda oyalanıyorsunuz ya?
Nereye koydun?
B'ye koydum hacı. Bas yapacak hiçbir şey yok. A'ya da şey atarım artık.
Ya oğlum.
Alabilirsek tabi.
Of. Durduk yere ölüyoruz ya.
Lan ben niye öldüm?
Bir tane adam gitti.
Nasıl bir kişi ya? B, A, kalabalık da abi çok. Nasıl bir
Abi iki
Allah tam göbeğini.
Allah.
Tam göbeğini attım bir de.
tanesini ben vurdum.
Tam göbeğini attım bir de.
İki tanesini ben vurdum ya.
Bomba geldi. Abi tuttum seni, dur.
Tamam eyvallah.
Baba baba piçe bak, piçe bak. Piçe bak. Ya bak yatarak oynuyor. Vafelini midir nedir? Şurada bak.
Abi gelip benden de Ali gelip ha.
Nasıl ölüyor, öldürüyor bizi ya?
Geliyorum oğlum.
Yok tamam. B'yi alıyorlar.
Abi B'yi nasıl hemen verdik biz ya? Biz nasıl
Lan.
Adam yukarıdan geldiler, yukarıdan.
B'yi hemen verdik?
Benim mayına takıldı biri. Neredeyim lan?
Bu kadar.
Oğlum nasıl beni arkalıyorsun sen sürekli ya? Ya öne bakıyorsun, arkaya bakıyorsun, yok ya.
Yapma be.
Basın ya.
Ama 4 kalmış dediği gibi bitti.
Geldim.
4 kalmış hacı.
V1 geliyor. Kimin acaba bu?
Gel. Çöp ya. A'yı attı da. Bir boka yaramaz atsa bile. Baksana o da bir kişi alabildi. Çok saçma değil mi?
O da beni aldı anasını satayım.
Güzel maçtı ama.
Ya o da bir kişi alabildi.
Yalan değil, güzeldi
He, 5
O da
de.
squad.
mal. 5 su katı ya o kesin.
Yok diyor ki nasıl diyor şey yapılacağını diyor söylüyor. ESC scoreboard profil diyor report
O
Test et ama.
diyor.